Merhaba değerli arkadaşlar. Kripto paralarla ilgili teknik analiz verileri paylaştığımız kanalımıza hoş geldiniz. Bugün 6 Şubat 2022 Pazar, hepinize hayırlı pazarlar diliyorum. Bugünkü analiz listemizde sizlerden gelen istekler üzerine kısa vadeli yatırımcılar için Bitcoin, Ethereum, Filecoin, Polkadot, Avalanche, Cardano, The Sandbox, Loopring Token, LRC, Solana ve Uniswap kripto paralarının günlük periyotlardaki teknik analiz sonuçlarını, trendleri ve gün içerisinde bizleri bekleyen destek ve direnç seviyelerinin dolar endeksli dijital para olan USDT bazında anlatımını gerçekleştireceğiz. Umarım içeriği sizler için faydalı bir video olur arkadaşlar. Her sabah olduğu gibi şimdi genel piyasa durumuna kısa bir göz atıp ardından teknik verilerle videomuza devam edeceğiz. Şu an saat 07.18 itibariyle kripto para total piyasa hacminin 1.862 trilyon dolar, Bitcoin dominansının ise %42,07 seviyelerinde olduğunu görüyoruz. Son iki gündür yükselişe devam eden kripto paraların genelinde şu anda durağan bir hareket olduğunu görüyoruz arkadaşlar. Günlük hatırlatmamızı da yapalım. Gün içerisinde işleme girmek isteyen arkadaşlarımızın kendilerine bir stop loss seviyesi belirlemeleri ve işleme girdikten sonra da iz süren stop uygulamaları her zaman için faydanıza olacaktır. Bu hususlara dikkat etmenizi tavsiye ederiz arkadaşlar. Şimdi teknik verilerimize Bitcoin ile başlıyoruz. İyi seyirler diliyorum. Şu an saat 07.21 itibariyle güncel fiyatı 41.505 dolar olan Bitcoin için Fibonacci göstergelerine göre bugün gün içerisinde göreceğimiz birinci direnç seviyesi 41.882. Fiyatın buradan yukarı çıkması durumunda ikinci direnç seviyesi 42.361 ve üçüncü direnç seviyesi ise 42.825 dolar olacak. Destek seviyelerine baktığımızda birinci desteğini 40.950, fiyatın buradan aşağı düşmesi durumunda ikinci desteğini 40.488 ve üçüncü desteğini ise 40.013 dolardan alacağını görüyoruz. İndikatör verilerini değerlendirdiğimizde 14 zamanlı stokastik RSI'de aşırı alımlar olduğu görünüyor. 12,26 zamanlı MACD indikatörü de hala günlük bazda sat sinyalinde arkadaşlar. ATR 14 indikatöründe Bitcoin için düşük hareketli volatilite sinyali alınırken günlük genel veriler özetine baktığımızda indikatörlerin genelinin nötr bölgesinde olduğunu görüyoruz. Yarın için analizini istediğiniz kripto para isimlerini görüş, öneri ve sorularınızla birlikte yorumlar kısmına yazabilirsiniz arkadaşlar. Ethereum'la devam ediyoruz. Şu an saat 07.22 itibariyle güncel fiyatı 3014 dolar. Ethereum için Fibonacci göstergelerine göre bugün geçerli olan birinci direnç seviyesi 3060 dolar. Fiyatın buradan yukarı çıkması durumunda ikinci direnç seviyesi 3107 ve burayı da aşması durumunda üçüncü direnç seviyesi 3156 dolar olacak. Destek seviyelerine baktığımızda birinci desteğini 2964, fiyatın buradan aşağı düşmesi durumunda ikinci desteğini 2916 ve burayı da kırması durumunda üçüncü desteğini 2870 dolardan alacak arkadaşlar. Ethereum için indikatör verilerine baktığımızda 14 zamanlı stokastik RSI'de aşırı alımlar olduğu görünüyor. 12,26 zamanlı MACD indikatörü de hala sat sinyali veriyor. ATR 14 indikatöründe volatilitenin düşük olduğu görünürken günlük genel veriler özetine baktığımızda Ethereum için indikatörlerin genelinin alış bölgesinde olduğu görünüyor.
Analiz videomuzu ilk defa izleyen arkadaşlarımız için burada kullandığımız stokastik RSI, MACD ve ATR indikatörlerinin ne anlama geldiğini ve nasıl kullanıldıklarını videomuzun açıklama kısmından okuyup oradan detaylı bilgi edinebilirsiniz arkadaşlar. Sizler için her sabah hazırladığımız bu videolarımızın faydalı olduğunu düşünüyorsanız sizler de bizlere destek olmanız adına videolarımızı beğenmenizi rica ediyoruz. Teknik verilerimize Filecoin ile devam ediyoruz. Şu an saat 07.25 itibariyle güncel fiyatı 22,43 dolar olan Filecoin için Fibonacci göstergelerine göre gün içerisinde geçerli olan birinci direnç seviyesi 22,76, fiyatın buradan yukarı çıkması durumunda ikinci direnç seviyesi 23,50 ve üçüncü direnç seviyesi ise 24,20 dolar olacak. Destek seviyelerine baktığımızda birinci desteğini 21,32, fiyatın buradan aşağı düşmesi durumunda ikinci desteğini 20,60 ve üçüncü desteğini ise 19,88 dolardan alacağını görüyoruz. Filecoin için indikatör verilerine baktığımızda 14 zamanlı stokastik RSI'de aşırı alımlar olduğu görünüyor. 12,26 zamanlı MACD indikatörü de günlük bazda hala sat sinyali veriyor. ATR 14 indikatöründe volatilitenin yüksek olduğu görünürken günlük genel veriler özetine baktığımızda Filecoin için indikatörlerin genelinin güçlü alış bölgesinde olduğu görünüyor. Buradaki güçlü alış bölgesinde olduğu demek artık alımlara doymuş, her an kar satışlarıyla birlikte fiyatların düşebileceği anlamında yorumlanabilir arkadaşlar. Tabii ki buradaki indikatör verileri hiçbir zaman kesinlik ifade etmez. Sadece yol göstericidirler. Bunun da dikkate almanızı tavsiye ederiz. Polkadot'a geliyoruz. Şu an saat 07.27 itibariyle güncel fiyatı 21,52 dolar olan Polkadot için Fibonacci'ye göre gün içerisinde göreceğimiz birinci direnç seviyesi 22,05. Fiyatın buradan yukarı çıkması durumunda ikinci direnç seviyesi 22,51 ve burayı da açması durumunda üçüncü direnç seviyesi 23,26 dolar olacak. Fibonacci'ye göre Polkadot için destek seviyelerine baktığımızda birinci desteğini 20,33, fiyatın buradan aşağı düşmesi durumunda ikinci desteğini 19,34 ve buradan da aşağı düşmesi durumunda üçüncü desteğini 18,37 dolardan alacağını görüyoruz. İndikatör verilerine baktığımızda 14 zamanlı stokastik RSI'de aşırı alımlar olduğu görünüyor. 12,26 zamanlı MACD indikatöründe günlük bazda hala sat sinyali verdiğini ve al sinyaline geçmediğini görüyoruz. ATR 14 indikatöründe düşük hareketli volatilite uyarısı geliyor ve günlük genel veriler özetine baktığımızda Polkadot için de indikatörlerin genelinin alış bölgesinde olduğu görünüyor. Avalanche, Avax Coin'e geliyoruz. Şu an saat 07.29 itibariyle güncel fiyatı 78,13 dolar olan Avax Coin için Fibonacci göstergelerine göre gün içerisinde geçerli olan birinci direnç seviyesi 80,22. Fiyatın buradan yukarı çıkması durumunda ikinci direnç seviyesi 83,44 ve üçüncü direnç seviyesi ise 86,05 dolar olacak. Destek seviyelerine baktığımızda birinci desteğini 75,38, fiyatın buradan aşağı düşmesi durumunda ikinci desteğini 74,01 ve üçüncü desteğini ise 71,80 dolardan alacağını görüyoruz. İndikatör verilerine baktığımızda 14 zamanlı stokastik RSI'de aşırı alımlar var ve 12,26 zamanlı MACD indikatörü hala günlük bazda sat sinyalinde. ATR 14 indikatörü ise düşük hareketli volatilite gösteriyor arkadaşlar. Günlük genel veriler özetine baktığımızda AVAX için indikatörlerin genelinin güçlü alış bölgesinde olduğu görünüyor.
Cardano'ya geliyoruz. Şu an saat 07.31 itibariyle güncel fiyatı 1,12 dolar olan Ada Coin için Fibonacci göstergelerine göre gün içerisinde geçerli olan birinci direnç seviyesi 1,16, fiyatın buradan yukarı çıkması durumunda ikinci direnç seviyesi 1,18 ve üçüncü direnç seviyesi ise 1,20 dolar olacak. Fiyatın buradan aşağı düşmesi durumunda ikinci desteğini 1,08 ve üçüncü desteğini ise 1,05 dolardan alacak. Ada Coin için indikatör verilerine baktığımızda 14 zamanlı stokastik RSI'de aşırı alımlar olduğu görünürken 12,26 zamanlı MACD indikatörü de sat sinyali veriyor arkadaşlar. ATR 14 indikatöründe volatilitenin düşük olduğunu görüyoruz ve günlük genel veriler özetine baktığımızda indikatörlerin genelinin alış bölgesinde olduğunu görüyoruz. The Sandbox, Sandcoin'e geliyoruz. Şu an saat 07.32 itibariyle güncel fiyatı 4,54 dolar olan Sandcoin için Fibonacci'ye göre gün içerisinde göreceğimiz birinci direnç seviyesi 4,47 ki şu anda fiyatın birinci direnç seviyesinin üzerinde olduğunu görüyoruz arkadaşlar. İkinci direnç seviyesi 4,59 ve fiyatın buradan da yukarı çıkması durumunda üçüncü direnç seviyesi 4,80 dolar olacak. Destek seviyelerine baktığımızda birinci desteğini 4,06, fiyatın buradan aşağı düşmesi durumunda ikinci desteğini 3,94 ve buradan da aşağı düşmesi durumunda üçüncü desteğini 3,73 dolardan alacak. Sandcoin için indikatör verilerine baktığımızda 14 zaman stokastik RSI'de aşırı alımlar olduğu görünüyor. 12,26 zamanlı MACD indikatörü de günlük bazda bize al sinyali veriyor. ATR 14 indikatöründe Sandcoin için yüksek hareketli volatilite uyarısı gelirken günlük genel veriler özetine baktığımızda indikatörlerin genelinin güçlü alış bölgesinde olduğu görünüyor. Loopring Token LRC'ye geliyoruz. Şu an saat 07.33 itibariyle güncel fiyatı 0,999 dolar. Loopring Token için gün içerisinde geçerli olan birinci direnç seviyesi 1,024. Fiyatın buradan yukarı çıkması durumunda ikinci direnç seviyesi 1,046 ve üçüncü direnç seviyesi ise 1,066 dolar olacak. Destek seviyelerine baktığımızda birinci desteğin 0,920, fiyatın buradan aşağı düşmesi durumunda ikinci desteğini 0,892 ve buradan da aşağı düşmesi durumunda üçüncü desteğini 0,846 dolardan alacak. İndikatör verilerine baktığımızda Loopring Token için 14 zamanlı stokastik RSI'de aşırı alımlar olduğu görünürken 12,26 zamanlı MACD indikatörü sat sinyalinde arkadaşlar. ATR 14 indikatöründe volatilitenin düşük olduğunu görüyoruz ve günlük genel veriler özetine baktığımızda Loopring Token için indikatörlerin genelinin alış bölgesinde olduğunu görüyoruz. Solana'ya geliyoruz. Şu an saat 07.35 itibariyle güncel fiyatı 113,58 dolar olan Solana için Fibonacci'ye göre gün içerisinde göreceğimiz birinci direnç seviyesi 117,33. Fiyatın buradan yukarı çıkması durumunda ikinci direnç seviyesi 119,25 ve burayı da aşması durumunda üçüncü direnç seviyesi 122,40 dolar olacak. Destek seviyelerine baktığımızda birinci desteğini 111,10, fiyatın buradan aşağı düşmesi durumunda ikinci desteğini 109,18 ve üçüncü desteğini ise 106,07 dolardan alacağını görüyoruz. İndikatör verilerine baktığımızda 14 zamanlı stokastik RSI'de aşırı alımlar olduğu görünüyor. 12,26 zamanlı MACD indikatörü de sat sinyali veriyor. ATR 14 indikatöründe Solana için düşük hareketli volatilite görünürken günlük genel veriler özetine baktığımızda indikatörlerin genelinin alış bölgesinde olduğu görünüyor arkadaşlar.
Uniswap'a geliyoruz. Şu an saat 07.36 itibariyle güncel fiyatı 11,32 dolar olan Uniswap için Fibonacci göstergelerine göre gün içerisinde bizleri bekleyen birinci direnç seviyesi 11,75. Fiyatın buradan yukarı çıkması durumunda ikinci direnç seviyesi 11,95 ve üçüncü direnç seviyesi ise 12,27 dolar olacak. Destek seviyelerine baktığımızda birinci desteğini 11,12, fiyatın buradan aşağı düşmesi durumunda ikinci desteğini 10,92 ve burayı da kırması durumunda üçüncü desteğini 10,61 dolardan alacak. Uniswap için indikatör verilerini değerlendirdiğimizde 14 zamanlı stokastik RSI'de aşırı alımlar olduğu görünüyor. 12,26 zamanlı MACD indikatörü hala günlük bazda sat sinyali verirken ATR 14 indikatöründe de düşük hareketli volatilite görünüyor arkadaşlar. Günlük genel veriler özetine baktığımızda indikatörlerin genelinin Uniswap için satış bölgesinde olduğu görünüyor. Değerli arkadaşlar, bugünkü videomuzun da sonuna geldik. Umarım içeriği sizler için faydalı bir video olmuştur. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Yarınki videomuzda görüşmek üzere. Hepinize tekrardan iyi pazarlar, hayırlı günler, bol kazançlar diliyorum. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun arkadaşlar.